Oh. Evet. Ee, uzun bir süreden sonra tekrar bir video çekiyorum. Ee, aslında taze bir, <laughs> benim için de taze bilgi olan bir bilgi vereceğim. Ee, Stamp bire başvurmuştum iki ay önce. Sonucunu e, öğleden sonra aldım bugün. Çok sevindim. Çünkü uzun bir yolculuk, uzun bir yol, yaklaşık on dört on beş aydır. İşte sürecin içerisindesin, okula gidiyorsun, geliyorsun. Ulan olacak mı, olmayacak mı, okulu idare edecek mi, devam edebilecek miyim, iş güzel mi, değil mi? Yani velhasıl aslında hani e, stresli bir dönem diyebilirim. Stresli bir dönem diyebilirim. Belki sesim kötü geliyor diye telefondan da ses kaydı alacağım. Ee, yani hani ben gönderdiğim zaman daha sonra sitesine de bak, bakmıştım. Çünkü sonra kural değiştirdiler oyun içerisinde. Sözde işte mail yoluyla gönderilen belgeler işte daha hızlı e, şey olacak, cevap, cevaplanacak diye bekliyorsun ama sonra sitede güncelleme yaptılar. İşte çok fazla yoğunluk olduğu için en az üç ay diye. E benim de zaten üç aylık bir oturumum vardı başvurduğumda. Velhasıl ikinci ayı da bitirdim. İşte bugün ayın yirmisi aslında, evet, tam iki ay geçti. Çünkü iki ay önce e, ayın on dokuzunda mı? Ya on dokuzdu ya on beşti. Yani bilmiyorum, çok hatırlamıyorum. Çünkü Cuma günü gönderdiğimi hatırlıyorum. E velhasıl iki ay geçti. Ee, yani bekleme süresi çok fazla. Adamlar diyor ki bu süre zarfında bile en azından şey olmalısınız. İşte bir güvenceniz olması lazım, yani bir oturum izniniz olması lazım. E o arada diyorsun lan gelmezse okula başlayayım mı başlamayayım mı, bazıları başlıyor bazıları başlamıyor. E, yani böyle çok allak bullak şeyler var. Çok sikim sonik hikayeler de var. Ama yani aslında e, benim sürecim bayağı, ben bayağı okula da gittim, bayağı işe de gittim. Yani aslında herhangi bir aralık ya da yanlış bir şey yapmamıştım. Tam da zamanında hemen hemen oldu. Boşa da düşmedim bu arada. E şu anda bir de şey bekliyorum.
E, oturum iznini alacağım randevuyu bekliyorum. Şu anda yani teknik olarak belgeyi aldım ama o belgeyi de buranın polisine falan ibra etmek zorundayım. İbraz etmek zorundayım. Onunla başvuracağım. İşte bir yıllık oturum izni oluyor. Bir yıllık oturum iznini aldım. Ne olacak? Köpek gibi çalışacağız burada. Deli gibi çalışacağız. Şimdi bu köpek gibi çalışmayı Türkiye ile kıyaslamayın. Tamam, ben buradaki zaten hani yaptığım işi çok fazla, kişileri belki de kişilerden dolayıdır. Yani çok fazla haz etmiyorum ama iş dışındaki zamanları çok e, aslında şeyde kullanılab yani güzel kullanabilirsiniz. E, zaten iş dışında güzel zamanınız geçiyorsa bence hani şey değil. Kusura bakma. Eh, yani süreç böyleydi. Dediğim gibi hani e, hesaplamakta fayda var. Bana kalırsa yine diyorum. Eğer Türkiye'den izleyen olursa ben bir, bir kere daha başvursam İrlanda'yı düşünmezdim. Çünkü hani tamam oluyor falan filan, bekliyorsun, bekliyorsun ama bu bekleme sürecinde de hani bir ekstrası yok. Zaten yani e, nasıl diyeyim, mesela bir ev kiralama sıkıntısını bir türlü çözemiyorsun. Çünkü bu sıkıntılar artık hani aşmış durumda burada. Ee, e bu zaten temel temeli bu. Tamam hani dışarı çık et ama hani ülkede zaten hani çok ülke daha çok evde aslında zaman geçirebileceğin bir ülke, en azından kış aylarında. E kış da altı yedi ay sürüyor. E sürekli evdesin ama işte ne bileyim evi kiralayamıyorsun, ev kiralayamıyorsun. O da kiralamak zorundasın. Tamam nispeten yine iyi, fena değil. Hani şey gibi. Daha önce üniversitede hani başkalarıyla yaşamak gibi ama bambaşka. Yani sen en azından Türkiye'deki üniversitelerde aynı dili konuşuyorsun hani hani <laughs> en azından o da bir kıstas. Yahut da aynı dili konuşanları, aynı kültüründen olanları seçiyorsun. Yani seçerek alıyorsun ya da seçerek giriyorsun bir eve. Burada öyle bir seçeneğin yok.
E yani burada ne bileyim <laughs> Ankara, İstanbul, Diyarbakır'dan insanlar yok. Varsa da sen istemiyorsun zaten. E niye lan dil konuşmaya geldik. Ben şimdi daha fazla mı birlikte olayım, daha şey mi olayım? Hani o arada kalıyorsun. Hani çünkü kim daha yakınsa o dili konuşuyorsun. İşte buradaki bu en azından daha mantıklı bir yerde, daha güzel bir yerde kalma işini çözülebilirse, ki bu kısa sürede çözülecek bir şey değil. Çünkü devletin de bundan kazancı çok fazla, kişilerin de fazla olduğu için hani kimse, adam kendi ülkesinin vatandaşına şey yapmıyor. Ya diyor ki geliri düşmesin. Evi var, veriyorsa versin. Yani sonuçta zorla zorla şey yapmıyor. Ha, vergisini de alıyor çatır çutur. Adam diyor bana ne ama. Ya o yüzden seçim yaparken yani bir daha İrlanda mı? Değil bence, hani Avrupa anakarası düşünülebilir ama tabii İngilizce problemi var. Ama işte diğer dilleri biliyorsanız özellikle özellikle İspanyolca, e, İtalyanca, yani onlar bile işe yarıyor. Fransızca biraz zor ama <laughs> Almanca da zor bence. Ama hani o diğer dillere biraz yatkınlığınız ya da onları konuşabiliyorsanız, çünkü azınlık durumunda olacağınız için mesela ne kadar az kişi, mesela sen Türkiye'den giden on kişiden bir kişiysen sadece Latin dillerini konuşan, İtalyanca ya da Portekizce, İspanyolca, oralara da gidilebilir ama hani İngilizce varsa Amerika, Kanada gibi ülkeler atlanıp, yani onların onlara başvurmaya atlanıp İrlanda'ya başvurmak çok mantıklı gelmiyor. Yani bakın iki ay bekledim, tamam stampimi aldım ama hani ben ne kadar tatmin tatmin olabiliyoruz. Şimdi şey diyebilirsiniz ya, e, hani nankörlük. Hayır arkadaş, nankörlük değil. Bu zaten hani iyiyi, güzeli, mutluyu arama serüveni yani. Nankörlük değil. Sen Türkiye'de de iş değiştiriyorsun. Niye? Daha iyisi için. Ev değiştiriyorsun. Niye? Daha iyisi için. Yani zaten hani daha iyisi için çabalıyorsun ya. Yani kendin için daha iyisini çabalamak e, niye kötü olsun? Niye kötü olsun diyorum yani. O yüzden deniyorsanız oralardan deneyebilirsiniz. Avustralya da olabilir ama bilmiyorum, Avustralya bana izole bir yer gibi geliyor. Daha çok yani ya Asya'ya yakın o da yani. Sonuçta şey değil yani. Avrupa değil ya da Amerika değil ya da Kanada değil, bilmiyorum. Popüler kültür olarak söyleyebilirim yani bunu.
Böyle. Kısa bir video olsun istedim. Ee, mutluyum. En azından step by step <laughs> diyorlar ya bu. Hani adım adım en azından en azından bir yıllık oturum iznini garantiledim. Öyle söyleyebilirim yani. Şeyden, randevudan da geçersem. Ee, okulu aradan çıkarttım. Yani ya çok zor. Okula da yüzde seksen beş zorunluluk var. Hani dinlemeyen etmeyen çok insan var mesela ama yine de onlara hani yenileyenler var ama hani bir risk sonuçta senin için riskleri ortadan kaldırmak önemli. Okula yüzde seksen beş oranında gitmek bayağı nasıl. Ama bende de iyi göt var. <laughs> İlkinde yüzde seksen beşin üstündeydi. İkincisinde yüzde doksanın üstünde katılım sağladım ki bu ikinci okulda aslında daha çok düşmesi gereken bir şey. Çünkü sen biraz götün kalkıyor diyorsun, ders dinlemiyorsun. Hadi bugünü pas geçeyim, şunu pas geçeyim. İşe de alışıyorsun. E, kendi artık şeyini de yani kazanabildiğin şeyi de düşürmek istemiyorsun. Parayı da düşürmek istemiyorsun. İşte ne bileyim hayat standartlarını düşürmek istemiyorsun. O da sıkıntı. O yüzden götünü sıka sıka yani okula da gidiyorsun, şeye de gidiyorsun. Bayağı zorluydu yani, öyle kolay değildi gerçekten. İyi dayandım arkadaş. İyi dayandım. Güzel dayandım. Şansınıza hava güzel. Böyle. Yani bu bir bilgilendirme videosu gibi değil. Ben zaten hiçbir zaman hani buradan bilgi vereyim, şuradan şöyle yapayım. Abi kafama göre konuşayım dedim. Her zaman öyle söylüyorum. Yani videolarım için de öyle söylüyorum. Ee, yani zaten o tarz şeyleri anlatan insanlar var. Arkadaşlar var. Hani benden daha iyi araştıran, şey yapan var. Ama hani ben o tarz şeylerdense buradaki tarzı, yani buradaki hayat tarzını, yaşam tarzını, stili, e, ne bileyim onları daha çok konuşmak bence mantıklı. Yani şimdi tutup da buradan Türkiye'ye e, yani gerek yok. Gerek yok yani. Zaten Türkiye hani kime anlatacaksın? Her şey ortada zaten. Her şey ortada. O yüzden yine de bir seçenek tabii ki başvurulabilir. Ama risk yani bir tık riskler daha fazla. Yani riskler daha fazla.
fazlalaştı bence. Eskiden çok daha kolaydı diyorlar. Ev bulmak kolaydı, iş bulmak kolaydı, daha basit, daha şöyle işte ne bileyim ofisler, hani bu oturum iznini yapanlar çok sıkmıyordu, okullar çok sıkmıyordu ama şimdi aslında ülke yavaş yavaş kendini kapatmaya ya da daha seçici olmaya bence geçti yani. Bu sürelere de yani o fiziksel stres olarak o baskılamaya da karşı gelemeyen ya da yapamayan çok insan da var. Ben de yarın öbür gün bırakıp sikerim diyebilirim yani. Çünkü sonuçta bakıyorsun, kıyaslıyorsun. Artısı, eksi, ne var ne yok elimde ya da işte getirisi götürüsünü karşılıyor mu falan düşünüyorsun. Olmasa değiştireceksin ya da başka bir şey yapacaksın ya da başka bir yol deneyeceksin. En azından buradayken mesela başka yerlerde bir ne yapabilirimi düşünebilmek önemli, düşünmek önemli. Ben ufaktan onu da artık planlamam gerekiyor. Bir yıl var önümde. Bir yılda neler yapılır? Ne bileyim. Bir Amerika vizesi başvurusu yapılabilir bence. Güzel olur. İyi olur yani. Çıkarsa en azından burada bir şey patladı mı uçar zaman. Görüşürüz. Kısa olsun öz olsun istedim. Ses kötü olabilir. Yani ses mikrofonum da aslında var ama uğraşmak istemiyorum. <laughs> İyi günler.